Abicim ne işin var senin burada ya? Abicim bırakayım istersen gideceğin yere kadar. İyi olur evet. Yeni <laughs> Çok iyi yetiştiniz Emre. Sizden çok umutluyum. Sağ ol abicim. Sen de ilgilisin galiba futbolda. Ben de zamanında biraz. Çok iyi, çok iyi. İnşallah daha da muvaffak olacaksınız. Bu ülke için yapacağınız daha çok şey var. Ama tüm bunları başarabilmek için, seni sevenleri üzmemek için, sana tek bir tavsiyem var. Nedir abi. Yoldayken sadece yola bak. Ha, <laughs> telefonu duysun. Bakmasın Abi bir geçmiş olsun ya. Bir şey yok değil mi? Etin Oktay... <laughs>